Birçoğu dikkatimi çekmek için bir sürü teknik kullandı. Ama bu şekilde. Kim oluyorsun da beni çağırıyorsun? Aptal!
Karn. Rade Karn.
Çağırmak için sadece iki sebebin olabilir. Ya bağlılık ya da meydan okumak. Ama bana meydan okumak için henüz çok gençsin. Ve küstahlığını görünce bağlılık yemini edeceğini hiç sanmıyorum.
Beni dinleyin. Ben birine bağlıyım. Ama o sen değilsin. Ben ustama bağlıyım. Buraya sana meydan okumaya geldim.
Bana. Yani bana mı?
Hayır. Sizin mantığınızı tüketen o anlamsız gurura.
Demek bana meydan okumak istiyorsun evlat. Nerelisin? Bunu bilmek istiyorum. Bana meydan okuyan kişi kimlerdendir? Hangi sınıftandır?
Bilgeliği yaşa göre yargılamamalısın. Bir savaşçıya nereli olduğunu da sormamalısın. Savaşçının gücü yalnızca kendindedir. Becerileri onun soyudur. Biliyorsundur ki Karn, ustasının emri üzerine buraya geldi ve hiç kimseden korku duymadığını söylemek istiyor.
Demek bana emir veriyorsun. Yani bana.
Sevgi ve saygı yine sevgiyle kazanılabilir bence efendim. Sadece korku zorla kazanılır.
O halde ben de korkuyla saygı istiyorum. İnsanların isteklerini yaparım. Ama bana saygı gösterirlerse, reddederlerse cezalandırılırlar.
Büyük usta sana gürz yapman için kemiklerini vermişti. Çok güçlü canavarları öldürebilmen için. Çaresiz insanları öldürebilmen için değil. Efendim biliyorsunuz. Meyve veren, gölge veren ağaçların faydalı olduğunu unutuyorsunuz. Dikenli ağaçlar genellikle kökünden sökülür efendim.
Haddini bil Karn. Çünkü sen beni küçük düşürüyorsun.
Sadece gururunu sorguluyorum. Tıpkı karın kendi suyunda erimesi gibi gururlu bir insanın gururu düşüşünün sebebi olur. Madem ki sen bu kadar güçlüsün, bunu son isteğim ya da sana son uyarım olarak kabul et.
Ya isteğini dikkate bile almazsam, ya istediğini yapmazsam,
O zaman oklarım senin o gururunu tüketecek.
seni cahil çocuk. Bir ok atmayı başardın. Böylece beni buraya çağırdın. Ve bana meydan okuyabileceğini düşünmeye başladın. Üç beş ok attın diye benimle yüzleşebileceğini düşünmeye başladın demek.
Sen güçlülerin olmadığı yerde güçlüsün bence. Ama ben silahlarımı kazandım. Sıkı çalışma ve sorumlulukla birlikte.
Yeter seni küstah!
İnsanların üzerindeki karanlığı ortadan kaldırmak için bir ışık silahına ihtiyaç var Karn. Bunu unutma sakın.
Benim saldırılarımı engelleyen de kim böyle?
Senin gibiler insanların bağlılığından güç alır. Ama böyle bencillik gösterirsen eğer, insanlar sana karşı durmak zorunda kalır. Bugün sana karşı kendi silahınla saldıracağım. Buna hazırlıklı ol.
Yenilgimi kabul ediyorum. Artık o silahı kullanmana gerek yok. Ganga'nın oğlu Bişma dışında, Usta Drona dışında hiç bu kadar cesur bir okçu görmemiştim. Bu muazzam bir güç. Kimsin sen Karn? Ve kim seni bu kadar yetenekli yaptı? O büyük usta kim? Kimin öğrencisisin sen?
Ben Ganga'nın oğlu Bişma'yı ve Usta Drona'yı eğiten kişiyim.
Sen büyük ustasın. Karn, onun öğrencisi olduğunu neden bana söylemedin?
Çünkü senin kibrin bu soruyu sormana izin vermedi.
Usta, bu kibir için senden özür dilerim. Çünkü egom aklımı tüketmişti. Böyle bir savaşçının sadece senin öğrencin olabileceğini bir türlü anlayamadım. Senden özür dilerim. Yani ne istersen hemen yerine getireceğim.
Seni seçerek doğru kararı verdim Karn. Çok iyi performans gösterdin.
Çünkü benim akıl hocam bana her konuda sonsuz rehberlik etti.
Bu Karn'ın zaferi değil. Bugün eğitimin kazandı. Redeya Karn, okçuluğu yıllarca öğrendin. Her emrimi yerine getirdin. Her sınavımda kendini kanıtladın. Ama bugün sen onun gururunu yendin ve beni gururlandırdın. Bunun ne anlama geldiğini biliyor musun? Artık bu kimsenin sahip olamadığı silahları almaya uygunsun demek. Bugün sana bütün silahlarımı teslim edeceğim. Sana her şeyi öğreteceğim Rendeya Karn. Ayrıca ustan her zaman seninle gurur duyacak. Bütün bu nimetlerin sahibi Rendeya Karn. Parsuram'ın öğrencisi. Bir Şatriya'nın bütün niteliklerine sahip olan bir öğrenci. Hem de üst sınıf olmasına rağmen. Bunca yıl boyunca pek çok kez bana gençliğimi hatırlattın. Ama sana bugün burada yemin olsun ki Yüce Tanrı'nın huzurunda sana büyük bir gururla söylüyorum ki okçulukta ve savaş becerilerinde ustanın yerini artık alabilirsin. Bu dünyadaki hiç kimse senin kadar iyi bir okçu değil. Uzun yaşa Radeya Karn.
Karn, Karn, Karn. Kim bu Karn? Bu kadar gücü ve yeteneği nereden aldı? Bu duruşu nereden aldı? Anlayamıyorum. Sadece üst sınıflara öğretmeye karar veren usta hangi sebeple bir arabacının oğlunu öğrencisi yapar? Bu işte bir iş var. Ve ben bunu öğreneceğim. Kralların kralı beni yenebilirsin belki Karn. Ama dost görünen bir düşman kazandın.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.